Ay uyandırdım mı seni? Korkma.
Reyhan kızım, kim bu çocuk?
İşte buğday almak için ben kilere indim. Öksürük gibi bir ses duydum sonra. Korkudan elim ayağıma karıştı.
Ee?
E'si kedi yavrusu gibi kıvrılmıştı bir köşeye.
Bizimkilerde.
Evet Macide Hanım, ben de çok şaşırdım görünce. Ama bir görseniz o kadar perişan bir haldeydi ki. Kar yemiş fındık fidanı gibiydi.
Tövbe tövbe. Aklıma mukayyet ol ya Rabbim. Nasıl olur böyle bir şey? Ben hiç böyle bir şey duymadım. Kızım nasıl girmiş içeri?
Yavrum sen nasıl geldin buraya? Adın ne? Ha? Kimsin sen? Hadi anlat bize.
Ben çok sordum Macide Hanım ama ağzını bıçak açmıyor. Bir kelimecik dahi etmedi.
Güzel kızım benim. Nereden geldin sen buraya? Ailen kim? Nerede? Hadi söyle bakayım. Heh.
Tamam Yıldız, ısrar etme. Belli ki çekiniyor.
Ay ne bileyim Macide Hanımcığım, belki bir şeyler söyler dedim de.
Ben bir güzel karnını doyurdum. İlaç da verdim.
İyi yapmışsın. Hadi kapıda çok durduk. İçeri geçelim. Bu kızcağız kendi kendine nasıl gelmiş buralara? Evin içine kadar nasıl girmiş Yıldız?
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım. Ya bizim konağa girmek öyle kolay değildir. İlla ki biri görür. Hırsız mırsız desem? Yok, o da değil besbelli. E, temiz yüzlü bir yavrucak.
Ne vakittir orada acaba?
Konuşmuyor. Sağır dilsiz olmasın sakın.
Yok Yıldız'ım. İşitiyor da gerisini ben de bilemeyeceğim.
Ay Macide Hanımcığım, şaştım kaldım vallahi. Ben bu yaşıma geldim. Ne böyle bir şey gördüm ne de duydum.
Bu böyle olmaz Yıldız'ım. Polise haber vermemiz icap eder.
Hadi ama şeker kız. Eğme başını lütfen. Hadi bak gözüme. Bak sana bir şey anlatacağım. Hadi. Ha şöyle. Bak şimdi. Hani az önce gördüğün başı örtülü güzel bir teyze var ya. Hı hı. İşte o Macide Hanım. Bu konağın sahibi. Ben buraya geldiğimden beri bana o kadar iyi davrandı ki. Beni hep koruyup kolladı. Yani anlayacağın gönlü zengin, çok temiz kalpli, melek gibi bir kadın. Eğer ondan çekiniyorsan sakın çekinme. Eminim bana nasıl kucak açtıysa sana da açar. Dedim ya, yufka gibi bir yüreği var. Ona güvenebilirsin, tabii bana da. Mısır püskülüm. Bak burada güvendesin. Tamam mı? Ben senin yanındayım. Her şey çok güzel olacak. İnan bana.
Pek korkmuş garibim. Ürkek bir ceylan gibi tir tir titriyor. Kim bilir ne geldi başına. Ah ah hanımcığım, ne yapsak bilemedim ben de.
Düşünüyorum da Yıldız, galiba sen haklısın. Hemen polise haber vermeyelim. Zaten korkmuş yavrucak. Bir de polisiydi, sorgusuydu. İyice yormayalım küçük kalbini. Biraz bekleyelim en iyisi. Bir kendine gelsin yavrucak. Sonra bakarız bir hal çaresine.
Ay ne iyi düşündünüz. Allah sizden razı olsun hanımcığım. Yaptınız yine büyüklüğünüzü.
Rabbim göndermişse vardır bir hikmeti. Bize de onunla alakadar olmak düşer. Siz en iyisi onu yıkayın, paklayın. Üstüne başına güzel bir şeyler bulun. Karnını doyurun. Güzel bir uyku çeksin. Kendine gelsin yavrucak.
Siz nasıl isterseniz hanımcığım. Evelallah hepsini tamam ederiz.
Ne güzel saçların var senin böyle. Güneş gibi. Biliyor musun? Küçükken hep senin gibi saçlarım olsun isterdim. Böyle mısır püsküllerini alırdım, örerdim arda arda. Kafama takardım, öyle gezerdim <laughs> sokakta. Başta kızlar benimle alay etmeye başladılar. Ama sonra onlar da takmaya başladılar kafaları koçanları. Yani hepimiz püsküllendik anlayacağın.
Aa, muhabbete başladınız mı yoksa? Ben de sizi böyle gülüşürken görünce bu güzel kız dile geldi zannettiydim.
Maalesef Yıldız abla.
Ah benim güzel kızım. Ne oldu da böyle suskun kaldın ha? Bir anlatsan. Pek de güzelsin maşallah ya. Rabbim seni nazarlardan korusun inşallah. Reyhan Hanım, Macide Hanım dedi ki, bu güzel kızı böyle yıkayın, paklayın, böyle mis kokan ciciler giydirin dedi. Hadi. Hadi güzel kızım. Tut elimi de gidelim hamama. Hadi.
Abla sen istersen mutfakta kal. Ben ilgilenirim küçük hanımla. Hem daha ona çok hikayeler anlatacağım değil mi? Benimle gelmek ister misin?
Oy benim ürkek ceylanım. Ne yaptılar sana? Neler yaşadın da böyle lal oldu dillerin kim bilir. Of!